Hepinize merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir mini ekmek tarifim olacak. Şimdi hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler. Tarifim için öncelikle bir su bardağı suyu yoğurma kabının içerisine alıyorum. Ardından yarım su bardağı süt ekliyorum. bir yemek kaşığı şeker ve bir pakette kuru mayayı ilave ettikten sonra şeker ve maya iyice eriyene kadar çırpıyorum. Şimdi ununu ilave etmeye başlıyorum. Tarifim için toplamda üç buçuk su bardağı un kullandım. Ununu döktükten sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ve tüm malzemeyi iyice karıştırıyorum. iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Spatulayı içerisinden çıkardıktan sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamur birazcık cıvık geldiği için içerisine yarım su bardağı daha un ekliyorum. Sizler lütfen ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Unun markasına ve kalitesine göre oranda farklılıklar olacaktır. Bu yüzden ununuzu lütfen eklerken kontrollü bir şekilde ekleyin. Sizin de gördüğünüz gibi hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur elde etmiş oldum. Şimdi hamurumun üzerine önce streçle, daha sonra da bir bezle kapatarak iki katına çıkana kadar ılık bir ortamda bekletiyorum. Ekmeğimizin hamuru mayalanırken biz de içerisine süreceğimiz sosu hazırlıyoruz. Bunun için bir yemek kaşığı unu kabın içerisine aldım. üç yemek kaşığı da su ilave ediyorum üzerine. bir yemek kaşığı da ayçiçek yağı ilave ettikten sonra sosu karıştırıp pürüzsüz bir kıvama getiriyorum ve sosum hazır. Hamurum bir yandan da mayalandı. Şimdi üzerini açıyorum. Yaklaşık iki katına kadar çıkmış. Hamurun havasını alarak toparlıyorum. Bu şekilde hamurun havasını almazsanız aksi takdirde yerken maya kokusunu hissedersiniz. Tezgahın üzerine biraz un serpiştirdikten sonra hamurumu tezgahın üzerine alıyorum. Biraz yoğurup toparlıyorum. Toparladığım hamurumu bir hamur kesme aparatıyla on iki eşit parçaya bölüyorum. Böldüğüm hamurları avucumun içerisinde yuvarlayarak bezeler oluşturuyorum. Toplamda on iki adet beze elde etmiş oluyorum.
Bezelerimi hazırladıktan sonra tezgahı unluyorum. Bezenin bir tanesini alıyorum ve ekmek yapımına başlıyorum. Hamurun üzerine parmak uçlarımla hafifçe bastırarak hamuru açıyorum. Açtığım hamurun üzerine hazırlamış olduğum sostan sürüyorum. Sosu her tarafına gelecek şekilde iyice sürdükten sonra bu şekilde yavaşça parmak uçlarımla ittire ittire içeri doğru yavaşça katlıyorum. Uç kısmını hafifçe yapıştırıyorum. Hamurun orta kısmı şişkin kalacak şekilde uç kısımlarını tezgahın üzerinde yuvarlayarak sivriltiyorum. Bu şekilde olması gerekiyor. Birinci ekmeğimizi hazırladık. Şimdi ikinci ekmeğimizi hazırlayalım. Aynı şekilde hamurun üzerine parmak uçlarımla bastırdıktan sonra sosunu sürüyorum. Ve yine kenarından içe doğru bu şekilde bastırarak parmak uçlarımla sarıyorum. Uç kısmında böyle bu şekilde açılmasın diye yapıştırıyorum. Kenarlarında yine ortası şişkin kalacak şekilde tezgahın üstünde yuvarlıyorum ve sivriltiyorum. Yapımı gerçekten çok kolay ve çok keyifli. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, tariflerimden anında haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz dostlarınızla da paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Beni nerelerden takip ettiğinizi, hangi şehirlerden, hangi ülkelerden beni takip ettiğinizi yorumlarda belirtin lütfen. Gördüğüm anda yorumlarınıza dönüş sağlıyorum. Yorumlarınız benim için gerçekten çok değerli. Destek olan herkese şimdiden teşekkürler. Hazırlamış olduğum ekmekleri yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine diziyorum. Ekmeklerin üzerine bir poşet örttükten sonra bir saat mayalanmaları için bırakıyorum. Ekmeklerim iki katına kadar çıkıp mayalandılar. Üzerlerine un serpiştiriyorum. Dilerseniz unlu ekmek sevmiyorsanız unsuz da yapabilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ekmeklerin hafifçe yan tarafına olacak şekilde çizikler atıyorum.
Ekmeklerimi önceden ısıtmış olduğum yüz doksan derece alt üst ayarda pişirmeye göndereceğim. Ekmeklerimi fırına vermeden önce böyle küçük bir güveçe su doldurdum ve fırına koyuyorum. Daha sonra altın bir üst bölümü olacak şekilde ekmeklerimi fırına veriyorum. Ekmeklerim pişti, fırından çıkarttım. Sizlerle de yakından iç dokusunu paylaşmak istiyorum. Bakın çok güzel bir şekilde pişmiş. Dışı çıtır, içi yumuşacık bir ekmek. Bu ekmeği sandviç ekmeği olarak da yapıp yiyebilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Diğer güzel tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.